Arkadaşlar, ben Muharrem Ünal. Işığın Peşinde YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün İtalya'da Süd Tirol bölgesindeyiz. Nereye tırmanacağız? Telaffuzu biraz zor. Campanile di Val Montanaia diye geçiyor ismi. Çok fazla insanın çıktığı bir yer değil ama biz bu gece oraya çıkıp orada kamp yapacağız. Çok güzel, efsane manzaralara hazırlıklı olun. Devam. Şuraya gidiyoruz. Arkadaki manzara da bu şekilde.
Ok. Espresso.
Grazie.
Prego.
Şimdi biraz <laughs> yürüdükten sonra böyle güzel tatlı bir dağda kafeye geldik. Ben espresso, Niyazi kahve sipariş verdi. Niyazi'ye Alp Dağları'nda o kadar çok gezdirdim ki adam torununun ismine bile Alp verdi. O kadar çok seviyor dağları. Öyle mi Niyazi?
Öyle oldu gibi.
Maşallah.
Hem Türkçe Alp hem de Avrupa dillerinde Alp diye geçiyor. Onlar da kullanıyorlar o kelimeyi. Fakat onlar da yüksek anlamına geliyormuş galiba. Veya yükseklik. Bizde cesur, korkusuz gibi bir anlamlar varmış yani. Alp.
Kesinlikle güzel bir isim.
Belki de bizden aldılar o kelimeyi. Nereden bileceksin, değil mi?
Hop, böyle çikolata da geldi. Kahvelerimizi içtikten sonra daha bir 2,5-3 saatlik bir yolumuz var. Ondan sonra devam edeceğiz.
Ben buna kıyamam, bunu saklayacağım. Şu güzelliğe bak.
Şimdi şu aşağıdaki vadiden geldik. Orman yürüyüşü bitti. Bu şekilde karşıdaki sivri dağların dibine çıkacağız. İşte su diye buna derim ben. Evet. Oh, ne güzel geldi be. Aşağıdaki görmüş olduğumuz vadiden buraya kadar bir 1,5-2 saattir yürüdük. Yol zorlu çünkü her yer taş. Taşlar kayıyor insanın ayağının altından.
Şu an yolumuz bu şekilde yukarıya kadar devam edecek. Karşıda görmüş olduğunuz zirve. O sivri kayanın oraya çıkacağız. Ama bayağı zorluyor. Şimdi biraz atıştırmalık arası veriyorum. Bayağı yürüdük. Hedef de göründü. Şöyle göstereyim. Tam karşınızda ortadaki sivri kayanın dibine gidiyoruz. Ama yol çok fena. Şimdi bir arkadaş vardı. Hayat sana güzel diyordu. Onu bir yakalarsam. Artık yürüyüşün son anlarına yaklaştım. Çok yoruldum gerçekten. Ama gece buradayız yani. Az bir şey kaldı. Evet. Yaklaşık 3 saatlik bir yürüyüşten sonra manzara noktamıza ulaştık. Sırtımızda şöyle bir çanta olunca tabii kolay olmuyor, 15 kilo. Şurada kırmızı bir kulübe görüyorsunuz. Bu kırmızı kulübe içerisinde yataklar var. Eğer açıksa orada yatmayı düşünüyoruz. Eğer açık değilse çadır kuracağız. Ama lafı uzatmadan karşınızda Campanile di Val Montana. Bu manzaraya ulaştıktan sonra biraz önce göstermiş olduğum Niyazi merhaba. Kırmızı kulübe. Deyim yerindeyse dört ayak üzerine düştük diyebiliriz. Açıkmış ve içerisini şöyle göstereyim. Gece burada kalacağız. 8 kişi kalabiliyor burada. Battaniyeleri var. Buraya kahve, su, gaz hepsini hazırlamışlar. Gece burada kalacağız. Ve burada bir anı defteri var. İçine baktım. Sanırım buraya not düşen ilk Türk de biz olacağız. Şu manzara efsane değil mi ya?
Biraz önce iki tane dağcı arkadaş zirve yaptılar. Tam buranın zirvesine çıktılar. Orada bir tane çan var. Zirveye çıkan çanı çalıyor. Onlardan da efsane drone görüntüleri aldım. Çok güzel. Evet. Kahveler de hazır. Oh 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 oh. Vallahi köpüklü köpüklü. Hele bak hele. Hele bak hele. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sana da afiyet olsun.
Nasıl, keyfin yerinde mi?
Fena değil.
Evet, şansımıza burası açıktı. Dörde ev üzerine düştük. Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz diyor. Şimdi biraz dinlendik. Akşam saat 6 oldu. Gün batıyor yavaş yavaş artık. Fotoğraf çekmeye hız verdim. Şimdi şu dağın dibinde bir zirve var. Oraya çıkacağım. Şuradan geçmem lazım. Evet. Zirveye geldik. Harika. Sis de bastırıyor. Evet, dağ havasının hiç belli olmuyor. Bir sis geliyor, kapatıyor, hiçbir şey görünmüyor. 5 dakika sonra dağılıyor. Ben de açıldığı zaman koştur koştur fotoğraf çekmeye. O arada çekiyorum, tekrar geri kapanıyor, tekrar geri geliyorum. Ama şurası, şu dağların zirvesi, şu anda güneş vuruyor.
Buraya da böyle bir şey yapmışlar. Her zaman gibi. Meryem Ana ve İsa figürleri. Aa, bir sürü paralar koymuşlar. Bu ne parası ki? Tony. Arkasında Tony ton balığı var herhalde. Republika Hrvatska. Ha, Hırvat parası. 5 sentler. Evet. Kapalı. Manzaramız görünmüyor ama biz bu arada ana defterini hem Türkçe hem Almanca bugünün tarihini atarak yazdık. Evet. Konuyla ilgili bir şey söylemek ister misiniz hocam?
Ne söyleyelim? Güzel bir his. Her hissi anlatmak da zor yani.
Doğru değil bence her hissi anlatmak. Bazen sadece yaşamak mı gerekiyor?
Evet.
Evet.
Yaşamak gerek.
Bazı şeyleri sadece yaşamak gerekiyor. Her şey.
Yoksa yapmacık olur şimdi. Zorlama bir şeyler söylerim.
Değil mi? İçimizden geldiği gibi, içimizden ne geldiyse yazdık. Teşekkür ettik böyle bir imkan için. Ama inşallah da manzaramız böyle kalmaz. Çünkü gece <laughs> aklımda bir sürü plan var. İnşallah açılır. Dağ havası da belli olmaz demiştim. Dolu yağıyor. Maşallah. Evet. Herkese günaydın arkadaşlar. Dün bu arada yerden bir tane falım sakız buldum. <gasps> Dün öğleden sonra manzara şu anda şu şekilde. Öğleden sonra burada bir yağmur, bir fırtına, bir dolu. Hava açılıyor, ben fotoğraf çekiyorum, kapanıyor, kaçıyorum. Bayağı güzeldi. Gece de çıktık Samanyolu. Samanyolu tam şu araya denk geliyordu. Onun fotoğraflarını çektim. Bize gece saat 2'de bir tane İtalyan bir arkadaş geldi. Vallahi adam şu dağların oradan bir yerden geldi. Gece ışığını gördüm. Geldi bizim yanımıza bir saat yattı, ondan sonra gitti. Biz de şu aradan devam edip şu aradaki boşluk yere çıkmak istiyoruz gün doğumu için. Temizlik zamanı. Evet. Aslan yattığı yerden belli olur demişler hocam.
Aslan desinler bize yeter yani. Başka bir şey demesinler.
Yani şu manzaradan hiç kopasım yok. Ama yavaş yavaş eşyaları topluyoruz. Eşyaları hazırladık. Ayrılık vakti geldi. Evet. Şimdi aşağı yürüyüşe geçiyoruz. Arabanın yanına kadar yine bir iki saat falan yürürüz herhalde. Ayrılıyoruz artık. Üzülüyorum la buradan ayrıldığımız için ha.
Dünkü yürüyüşe başladığımız yere yaklaştık. Yaklaşık 1,5 saatte de yukarıdan aşağıya indik. Eğer açıksa yine bir kahve içip ondan sonra dönüşe başlayacağız artık eve doğru. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yazmayı, eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Yeni maceralara hazır olun.